Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi balığa gideceğiz. Böyle bir balığa giderken bir video çekmek istedik. Hazırlandık. Şöyle şu da bizim piknik gibi sandık ve şunlar da balık oltaları. Şu şekilde. Bunlar da bizim kahvaltıda yiyebileceğimiz için aldıklarımız. Şu an saat burada gece saat 11. Sabah çok erken saatlerde balığa gideceğimiz için bizim şu anda yola çıkmamız gerekiyor. Şimdi Hamza herhalde arabayı bulmaya gitti. Ben de burada onu bekliyorum. Ha, geldi. Hamza. Video 만들어요.
네, 안녕하세요. 오늘은 저기 낚시하러 갑니다.
모자는 엄청 예쁘다.
네, 감사합니다.
<laughs> Evet arkadaşlar, fırsat buldukça böyle vlog tarzı videolar çekip ekleyeceğim inşallah. 지금 몇 시야?
지금 12시 아까 반인가?
아니야, 1시에. Şimdi saat 1 arkadaşlar. Otobüse bir mola verdik. Tuvalet ihtiyaçları için. Ama hava bayağı bir soğuk. Kısa kollu giydik ama bunu yanımıza aldık. Umarım yarın şeyde de teknenin üstünde de hava biraz serin olur. Çünkü güneşte yanacağız muhtemelen, öyle görünüyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 5,5-6 saatlik bir yolculuktan sonra şu anda denize vardık. Bekliyoruz şimdilik. Şöyle bizim şu şekilde şurada bizim otobüstekiler bekliyor. Şimdi ben bir tane ilaç içeceğim. Bir tane de bant bağladım kulağımın arkasına. Şu an çok iyi görmüyorsunuz ama teknede mide bulantısını önlemek amaçlı kullanıyorlar Kore'de. Kore'nin denizi çok hareketli olduğu için etkiliyor bayağı. Teknenin içindeyiz. Yeni tekne hareket etti. Daha gördüğünüz gibi henüz tam sabah olmadı. O yüzden tekneye binerken video çekemedim çünkü hiç görünmüyordu. Hava birazcık serin. Saat şu anda 지금 몇 시야?
지금
5시 역시? 5. 4.30-5 gibi. Hava dışarıda çok soğuk olduğu için biz teknenin içerisine geldik. Şöyle teknenin içerisini de vereceğim size.
Şu şekilde böyle teknede rahatsız olanlar işte ya da yorulup da uyumak isteyenler için böyle bir şey yapılmış. Biz Hamza ile birlikte buraya geldik. Diğerleri hepsi dışarıda hazırlık yapıyor işte balık tutmaya. Biz şöyle geldik içeriye. Bu şekilde yorganlar verilmiş. İşte bunlar yastık olarak kullanılıyor. Böyle içe doğru yatak şeklinde. Şurada merdiveni. Böyle yani hiç yoktan iyidir bence. Biraz yorgun olanlar ya da tekne tutanlar falan gelip burada rahatça dinlenebiliyor. Hamza moya.
어?
Video 찍어요.
비디오 찍어요? 오늘 낚시 문어 많이 낚았으면 좋겠습니다.
낚시. <laughs> Arkadaşlar size bir de şunu göstereceğim. Don.
근데
춥지 않아요?
괜찮아?
Aa, bunları böyle hazırladık. Şimdi balık tutacağız. Oh. Derecede 소리 지금 없어. 아. 그래, 시작. 하면 스타트.
아니야. 멈춰야 돼.
아, 왜?
멈추고 와야 돼. 배 스탑하고.
Aa. Arkadaşlar gelir gelmez biz 1,5 saattir Hamza ile birlikte içeriye gittik, uyuduk soğuktan dolayı. Şu an saat 7'ye gelmek üzere. Henüz güneş doğmadı. Hava birazcık serin. Biz de biraz ince giyindik. Şu an sabaha göre biraz daha iyi, biraz daha ılık en azından hava. Daha böyle üşütmüyor fazla. Bakalım ne zaman bitecek. Şimdilik böyle. Biz henüz daha olta bile atmadık. Oltalarımız duruyor. Merhaba.
아?
Mare.
예?
Hamza ve arkadaşları bu arada, iş arkadaşları. Start 했어? <laughs> He.
아니야, 지금 이제 스탑하고.
아.
여기 이렇게 이렇게 이렇게
어? 어떡해?
이렇게 이거 잡고 이렇게 잡고 이거를 탁 누르면은 탁 내려가거든.
응? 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 그래. Stop. Durmuyor ki. Arkadaş böyle bir koyuya geldik. Burada durduk. Şimdi burada olta atacakmışız. Duruyoruz. Biraz olta atıyorlar. Sonra tekrar başka bir yere gidiyor. Orada duruyor. Tekrar orada birazcık bekliyor.
응.
Bu şekilde herkesin kendine göre yeri var.
깜짝.
Ne?
쑥 내려가잖아.
Aa.
지금 내려가지.
Ne? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor ipi?
어느 정도 내려갔다 싶으면은 이렇게 딱.
어디 놓고? 아, 여기, 아, 네. 지금 기다려?
그 다음에 이렇게
아.
쭉 잡아 당기면은
혹시 조금 기다려, 나중에.
그냥 이따 당기는 거 보여줄게.
아, 네네. Şimdi bana öğretmek için yapıyormuş. Çek babam, çek.
이제 딱 하고 이거 다 눌러봐봐.
아, 어.
이거를 탁 누르면은 쑥 내려간다, 그지?
Ne? 아, 네. 제가 할 거야.
Çok. Arkadaşlar azıcık parmağını diken batmış bu oltanın, onun için ağlıyor. Evet arkadaşlar 3 saat geçti ve halen sadece bir tane ahtapotumuz var. Başka da yakalayamadık bir şey. Aa, az önce haşlanmış tatlı tatlı patato 아닙니다.
감자. 하트르 포테토.
Patato 이거.
아,
Az önce haşlanmış yumurta verdi adam bana sadece. Şimdi herkese patates dağıttı böyle haşlanmış. 아, 있어요. 감사합니다.
잡았다. 기분이 어떠십니까?
괜찮아요.
<laughs>
관심 아직 없어. 제가 있어서 많이 기분 많이.
네.
Hamza'nın iş arkadaşları sağ olsunlar sabahtan beri bana çikolata, kek falan veriyorlar. Diyor ki kahvaltı yapmadın diyor. Böyle bulup bulup getirip bana veriyorlar <laughs> sağ olsunlar.
없어?
Hamza 씨, 몇 개 잡았어?
네. 빵마리 잡았어요, 빵마리.
빵마리.
한 마리도 못 잡았습니다.
<laughs> 왜?
실력이 없나 봐요.
네, şanssız hiçbir şey yakalamadı. 2,5 saat. 2시에?
네, 지금 2시간 했는데 한 마리도 못 잡았어요.
2시부터? 2 saatten beri balıktayız. Daha hiçbir şey yakalamadı. 제가 한 마리 있어요.
네. 네, 감지씨 한번.
Ben bir tane ahtapot yakaladım. Fighting fighting. 당신도 할 수 있어.
파이팅!
Tamam.
정우야, 물고기 들어가서 봐봐. 직접 손으로. 파이팅!
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeği zamanı. Böyle Kore'nin şeylerinden var, soslarından var. Bu arada burası da teknenin bir üst bölümü. Şöyle. Hamza'yı 밥을 뭐야 이름?
떡국, 떡국.
떡국, 아, 떡국muş. Şöyle. Pirinç keki yemeği. Bakalım ben de ilk kez yiyeceğim. Tadı nasılmış?
밥은 밖에가 다 있어가지고 저 누룽지밖에 없어요.
예.
네.
감사합니다.
감사합니다. Güzel. 아직 하나도 없어. 아직 하나도 없어. Amca da benim oltayı aldı vermiyor ya valla. Mama bakıyorum adamın suratına. Kondu benim oltaya. Teknenin sürücüsü. Şoförü mü deniliyor? Kaptanı mı deniliyor? Ondan. Ay 하나도 없어. Amca da benim oltayı aldı vermiyor ya valla. Mal mal bakıyorum adamın suratına. Kondu benim oltaya. Teknenin sürücüsü. Şoförü mü deniliyor? Kaptanı mı deniliyor? Ondan. Oh, it will be die. 조심 조심. 오케이, 기다려. 천천히. Kendi kendini kurtarsın. Ha, çıktı valla. Oh. Wow. 이거 뭐야?
동물.
물.
네.
Aa, kim? Ay. 안 무서워요? <laughs> Allah'ım. Anam anam anam. Okay.
Evet. 한 마리 낚을 수 있습니까?
네. 없어.
한 마리 잡았습니까? 어떻습니까?
재밌어.
재밌어?
진짜 재밌어.
터키어로 한마디 해주시죠. 마스크 벗고.
Evet arkadaşlar, şimdi balığa girdik. Geldik. Ben az önce bir tane ahtapot yakaladım. Hamza sabahtan beri bekliyor, bir tane bile balık tutamadı. Ben bir tane ahtapot tuttum. Bu arada burada balık olmuyormuş çok fazla. Genelde ahtapot türü balıklar yakalıyorlar. Ne 여기는 생선 없어.
옥토버스.
Octopus 있어. 아. O yüzden ben bir tane o diyor.
저기 있다.
Her yerim ağrıyor. Tekne hareket edince o kadar esiyor ki. Yani insan vücudu böyle tutuluyor. Benim de şu an bütün vücudum tutulmuş, ayaklarım, belim falan. Şöyle içeride bir tane şey var. Görebiliyor musunuz? Aynen şu. Soba var, böyle sıcak üflüyor. Hamza zaten burada dibimde geldi, uyudu. Ben de geldim şimdi. Muhtemelen şuralarda birazcık ben de uzanırım bu sıcakta. Belki birazcık iyi gelir. Bir tane ahtapot ilk etapta ben tuttum. Onun dışında ne balık, ne ahtapot, ne herhangi bir <laughs> canlıya dair hiçbir şey tutamadığımız için şevkimiz de kırıldı. Ama üşüdük de çünkü ben tekneyle ilk defa balığa çıkıyorum. Daha önce herhangi bir tecrübem olmadığı için Hamza'ya güvendim. Hamza da sağ olsun ince giyinmemi söyledi. Ben de ince giyindim ama donuyoruz. O da aynı şekilde. O da böyle şort giydi ve donuyor. O yüzden içeriye geldik. Biraz uyuyacağım. Muhtemelen artık belki sonra artık gitmeye yakın bir kere daha olta atarım atmam. Burada bitiririm balık tutmayı. Çünkü vücudum gerçekten çok ağrıyor. Ve şu an tek istediğim şey eve gidip yatmak. Evet arkadaşlar, yaklaşık 12 saattir denizde balıktaydık. Balığı sadece ben bir tane ahtapot tuttum. Hiçbir şey tutamadık.
Hava biraz serindi. Tekne hızlı gittiğinde bayağı üşüdüğüm için çoğu zamanımı içeride sobanın önünde geçirdim. Güzeldi bana. Ya eğlendim de bayağı olta atarken falan ama bence 12 saat biraz fazla. Daha kısa olabilirdi. Onun dışında bir de burada video çeker yani balık tutarken herkes birbiriyle şey yapıyor, yarışıyor. Ha, diğeri büyük tuttu, ben niye tutamıyorum? <laughs> Şu 3 tane tuttu, ben hiç tutmadım falan. Sonra bir baktım ben de kendimi o yarışın içinde buldum. Ben de diyorum ki onlar tuttu, ben niye tutmuyorum? Şu tuttu, ben niye tutmuyorum falan. Neyse en sonunda ben de vazgeçtim, içeri gittim. Bir 15-20 dakika falan herhalde içeride öyle uzandım. Yerim de çok rahattı ama meğersem sahile varmışız. Hamza beni çağırdı. Hamza, 이제 끝났어.
네.
기분 어때?
네, 재밌었는데 한 마리도 못 잡았습니다.
Evet. <laughs> Hamza bir tane bile tutmadı. En azından ben bir tane ahtapot tuttum. Bu arada ahtapotlu. 우리 제가 한 마리 있어. 이거 어디야?
줬어 다.
아, 좋았어. Ben bir tane tuttum. Bir de bizim bir abi vardı. O da bir iki tane bize verdi ama biz ahtapot yemiyoruz deyip onlara verdik. Yani balık işin eğlencesiydi. Öyle arkadaşlar. Şimdi otobüse bineceğiz. Changju'ya doğru yola çıkacağız. Yaklaşık bir 4-5 saatte buradan Changju'ya gideceğiz. Çok yorgunum. Gerçekten bacaklarım o kadar ağrıyor ki yürüyemiyorum. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalıştım. Umarım sizin de hoşunuza gider. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.